İşleme koyacağım.
Ahmet Bey bir gün izin aldı, hemen bunu mu yapıyorsunuz bana?
Çıkabilirsiniz Sevtap Hanım.
Ben de tam nöbet defterlerini kaldırıyordum başgardiyanım.
Sonunda başardınız Ekrem Bey.
Ne oldu? Ne yaptım ki Sevtap Hanım?
Kuyumu kazmak için elinizden geleni yaptınız. Tansel Hanım beni açığa aldı.
Vay vay vay. Sevtap Hanım. Müfettiş Bey olmayınca sizi kurtlar mı kaptı?
Yeter Ekrem Bey, çıkın dışarı. Üstümü değiştireceğim.
Girin. İçtima için anons yapın Ekrem Bey.
Baş üstüne efendim.
B1 sorumlusu Fatma Kaynak'ı tanıyorsunuz değil mi?
Evet efendim, tanırım. Mahkumlar arasında da çok saygı görür.
Ben şöyle düşündüm Ekrem Bey. Onu B2'ye aktaralım. Meryem'e üzüntüsünü bahane ederek de Ziynet'i koğuş sorumlusu olmaktan çıkaralım.
Çok isabetli düşünmüşsünüz efendim. Zaten Zinet Kara bu sabah sona geçmeyi unuttu.
Çok iyi o zaman. Eğer Ziynet'in gücünü kırarsak Ahmet Bey'in mahkum içindeki en önemli dayanağı gider.
Efendim idaredeki dayanağı da açığa almışsınız. Çok iyi olmuş.
Evet. Her şey yavaş yavaş halloluyor. Sevtap Hanım'ı yollayınca sizi yeniden başgardiyanlığa atayacağım.
Çekil gözüm, çekil. B1, B2, B3, B4. İçtima için havalandırmaya. Dikkat, dikkat. B1, B2, B3, B4. Kadın koğuşları. İçtima için havalandırmaya.
Ne oldu? Niye çıkıyoruz dışarı?
Hiç bilmiyorum. Beray, cinayet için sizin koğuştan kimi aldılar?
Önce Kutsiye'yi, sonra Yasemin'le Elmas'ı.
Kutsiye ile Yasemin geri dönmüş.
Sabah sayımda döndüler.
Elmas?
Elmas daha dönmedi.
Hanımlar içtima için sıraya geç. Savcı hanım gelip açıklama yapacak. Evet. İp gibi. Bak soluna. Bak soluna. Hanımlar bakın. Evet. Geç. Soluna bak. Biz hazırız savcı hanım.
Geliyorum Ekrem Bey.
Ahmet Bey nerede?
Ahmet Bey izinli Zinet Kara. Sizi buraya şunun için topladım. Dün B2'de tutuklu olarak bulunan Meryem Kara'nın bir cinayete kurban gittiğini duymuşsunuzdur. Başın sağ olsun Zinet Kara. Tek tesellimiz bu cinayetin hemen aydınlanmış olmasıdır.
Elmas olmasın.
Yok canım.
Evet. B2'den Elmas Gülce suçunu itiraf etti. İfadesini imzaladıktan sonra bir bunalım geçirdiğini ve maalesef intihar ettiğini ise ancak bu sabah öğrenebildik.
Başınız sağ olsun. Mahkumları içeri alın Ekrem Bey.
Baş üstüne efendim. Buyurun hanımlar. İçeri.
Zinet Kara. Sen bir süre dinlensen iyi olur. B1'den Fatma Kaynağı sizin koğuşa aktarıyorum. Ivır zıvır işlerle o uğraşır. Kimse senin başını ağrıtmaz. Bir de adli tıp raporu geldikten sonra kızının cenazesi için sana özel izin çıkartacağım.
Sağ ol savcı hanım.
Aç kapıyı.
Görüyor musun? Hiç belli olmuyor. Kim derdi ki Elmas cinayet işleyecek?
Kurtuldum sanma Kutsiye.
Uğraşma benimle.
Benim anlamadığım bir şeyler döndü burada. Ahmet Bey yokken bir gün içinde suçluyu buluverdiler. O da intihar etti. Ben bunun peşini bırakmam.